Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. on üç on dokuz Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, Terazi burcundaki gezegen hareketliliği devam ediyor. Güneş ve Venüs Terazi burcunda ilerliyor. Retro hareketteki Merkür de hafta boyunca Terazi burcunda olacak. E, bu gezegen birikimi sizin onuncu evinizde şu sıralarda. Dolayısıyla e, enerjiniz daha çok e, işiniz, kariyerinize yönelebilir. Genel statünüz, e, görevleriniz, sorumluluklarınız biraz daha ön planda olabilir. Terazi burcu e, özellikle tabii ki işbirliklerine ve ilişkilere dikkat ediyor. Şu sıralarda kariyer hayatınızda e, sosyal ilişkiler biraz daha canlanabilir. Bu hafta özellikle bazı toplantılara katılabilirsiniz, görüşmeler olabilir. E, çalışma arkadaşlarınızla bir araya daha fazla gelebilirsiniz. Üzerinde çalıştığınız işler için e, anlaşmalar olabilir. E, Merkür'ün retro olması geçmişten gelen projeleri özellikle gündeme getirebileceği gibi e, eski işbirlikleri e, ve ortaklıklarla ilgili konuları da gündeme getiriyor. Eğer bazı sorunlarınız varsa e, bunları e, çözmek için, bir araya gelmek, konuşmak için de uygun bir dönemdesiniz. E, Yay burcunda ilerleyen e, Mars zaman zaman bazı e, enerji düşüklüklerine veya e, gizli kapaklı e, işlere neden olabilir. Bu dönemde birazcık e, günlük hayatınızda sizi rahatsız edebilecek davranışlarla da karşılaşabilirsiniz. Aslan burcundaki Jüpiter özellikle maddi olarak e, sizi destekliyor. E, ortaklıklardan, işbirliklerinden veya bazı yatırımlardan e, para gelebilir ya da eşinizin maddi durumunda bazı önemli, e, olumlu gelişmeler olabilir. Hafta başında Ay Yengeç burcunda olacak, ayın on dördünde ve on beşinde daha çok eşiniz, partneriniz veya yakın arkadaşınıza zaman ayırabilirsiniz. Ayın on altısından sonra Aslan burcundaki Ay daha çok parayla ilgili konulara yönelebileceğinizi işaret ediyor. Evet, ay, özellikle ayın on altısı ve on yedisi iş hayatınızda alacağınız bazı haberlere ve tekliflere özellikle dikkat etmenizi öneririz sevgili oğlaklar. Lütfen yükselen burcunuzu izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.